Herkese merhaba. Arkadaşlar, bu videomda hem çok lezzetli hem de inanılmaz derecede pratik bir baklava yapacağız. Son yılların trend baklavası soğuk baklava. Aynı zamanda benim de en sevdiğim baklava. Çok da güzel oluyor. Herkese tavsiye ederim. Yiyen herkes de tarif sordu. Ben öncelikle malzemeleri size tanıtayım. 1 bardak su, 3 bardak da şerbeti için şeker kullanacağız. Aynı zamanda 3 bardak da arkadaşlar süt kullanacağız. Bu şerbet malzememizdi. Şerbeti için bu kadar. Hazır yufkadan yapacağım ben. Çok daha pratik oluyor. Bir paket hazır yufka. Çok bile gelebilir arkadaşlar. Artan kalan yufkaları yine değerlendirip bir şeyler yapabilirsiniz. Ben ceviz kullanacağım içi için. İsterseniz çam fıstığı kullanabilirsiniz. 150-200 gram kadar ceviz. Ve her yufkayı arkadaşlar tereyağıyla ve donmaması için de burada bir çay bardağı ayçiçek yağı var. Ayçiçek yağıyla karıştırıp bu yağları eritip yağını size göstermek istedim, kullanacağız. Yine üzeri içinde bir kaşık yemek kaşığı kakao, bir parça çikolata, yine orijinalinde olduğu için ben de kullanmak istedim. Bir yemek kaşığı da süt tozu üzeri için kullanıyoruz. Yine cevizle, fındık fıstıkla serpebilirsiniz. Evet, malzemelerimiz bunlardan ibaret. Şimdi tatlımızı yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar bir bardak suyumuzda 3 bardak şekerimizi eritiyoruz. Aynı zamanda tereyağımızı da eritelim. Ara ara karıştırarak tamamıyla erittikten sonra sütümüzü ilave edeceğiz. Şekerimiz tamamıyla eridiğinde içerisine sütümüzü koyuyoruz. 3 bardak soğuk sütümüz var.
Görüyorsunuz henüz erimedi. Evet, yağımız eridi. Yağımızın içerisine tereyağımızın 1 çay bardağı sıvı yağımızı ilave edelim. Böylece dolma olmasın. Baklavamız daha lezzetli olsun. Evet, şerbeti şu an sütü için hazır. Birkaç dakika arkadaşlar kaynatalım ve soğumaya alalım. Sadece özleşmesini sağlıyoruz bir tık. Evet, şu an şerbetimiz de hazır. Şimdi hazır yufkamızı açalım. Ve yağımızı alıp arkadaşlar en altını tepsimizin öncelikle yağlayarak yapmaya başlıyoruz. Çok hafif olduğu için böyle yağ çok koymanıza gerek yok. Bir fırça yardımıyla yufkalarımızı yağlayarak alt katmanını oluşturacağız. Yufkalar çok çabuk kuruyor. Onun için üzerine bir mutfak bezi koyabilirsiniz. Evet, bu kısım en uğraştırıcı kısım. Katlarını oluşturacağız. Hafif hafif bu şekilde yağlayarak. Ve bu kısımda biraz seri olalım. Ben bu şekilde 20 kat oluşturacağım. Yani 20 katı gördüğünüz gibi fırça yardımıyla yağlayıp koyacağım arkadaşlar.
20 kattan sonra ceviz içimizi koyuyoruz arkadaşlar. Ve tekrar üzerine yufkalarımızı yağlayarak koyacağız. Üzeri için 10 katman yeterli. Yine yufkalarımızı serip yağlayalım. Evet arkadaşlar, 10 katımızı da yağlayıp serdikten sonra baklavamızı kesiyoruz. Bu aşama en zor aşama diyebilirim. Çok sert kesilmekte zorlanabiliyor yufkalar. Ama istediğiniz şekilde pişirmeden önce baklavanızı kesin. Kesmiş olduğumuz baklavalarımızı 180 derecelik bir fırında 25-30 dakika pişirelim arkadaşlar. Ve ilk sıcaklığı çıktıktan sonra da soğuyan şerbetimizi dökelim. Evet arkadaşlar, baklavamız pişti. Şimdi şerbetle baklavayı buluşturma zamanı. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra 5 dakika beklettikten sonra arkadaşlar soğuk sütlü şerbetimizi dökelim.
Üzerini arta kalan cevizinizle, fındığınızla, fıstığınızla süsleyebilirsiniz. Ben biraz ceviz serpmek istiyorum. Yine rendelemiş olduğum burada bir çikolata var. Onunla da şu şekilde süsleyeceğim. Yine arkadaşlar burada bir yemek kaşığı kakao var. Yine bir yemek kaşığı süt tozuyla birlikte bunu da karıştırıp süsünde kullanacağız. Bu da orijinalinde yer alıyor. O yüzden koymak istiyorum. Kesinlikle tavsiye ederim. Hem pratik hem çok lezzetli, sütlü bir tatlı. Bayram önümüz. Bence denemelisiniz. Bu tatlıya şans verin. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Pratik, lezzetli, sağlıklı tariflerle görüşmek üzere diyorum. Herkesin buradan bayramını kutluyorum. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı, mutlu, nice bayram tadında günleri.